Evet, dağda mantar ararken gözümüzü dört açıyoruz. Her taşın altına bakıyoruz. Otlu yerlere, otsuz yerlere bakıyoruz. Özellikle ağaç diplerinde ve ot içerisinde mantarlar bulunabilir. Eğer dikkatli bakmazsanız çiğneyip geçebilirsiniz. Aman Allah'ım. Orada bir şey var. Evet. Evet, evet. Burada bir şey var gerçekten. Evet. Bu bir mantar ama ne mantarı olduğu henüz belli değil. Bunu keselim ve alalım. Evet, bu bizim içi kızıl dediğimiz mantar. Çok taze. Allah'ım mis gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.